Öncelikle iyi yayınlar diliyorum size. Ee, biliyorsunuz son iki gündür oldukça gündem hareketli. Zaten gündemimiz hiç soğumadı. Her geçen gün e, gündem daha da ısınıyor. E, savaşla beraber de iki gündür oldukça hareketli. Ancak dün akşam e, Biden'ı hep beraber izledik. Dün akşam yapılan açıklamalar açıkçası e, savaşın fazla uzamayacağı yönünde bir algı oluşturdu bende. E, ve bu süreçte Türkiye bence e, doğru bir pozisyon alıyor. E, hem NATO ile beraber hareket ediyor hem de Rusya ile olan ilişkilerini bozmamış e, gözüküyor. E, açıkçası şu ana kadar gelinen noktada Türkiye e, diplomatik ilişkileri oldukça başarılı yürüttü. Bundan dolayı ben gaz e, sıkıntısının Türkiye'de yaşanmayacağını düşünüyorum. E, Rusya'dan yapılan açıklama da böyle. Fiyatların artacağını söylüyorlar ama e, Türkiye tabii bütün dünyada gaz fiyatları bu savaşın etkisiyle biliyorsunuz Avrupa borsalarında enerji fiyatları yükseldi. Türkiye tabii ki bundan nasibini alır ama açıkçası ben e, Rusya-Ukrayna e, gerginliğinden dolayı Türkiye'nin bir gaz sıkıntısına gireceğini düşünmüyorum. E, Türkiye dediğim gibi diplomatik ilişkileri, uluslararası ilişkileri oldukça iyi yönettiğini düşünüyorum e, hükümetin bu konuda. Ve dolayısıyla e, Rusya ile aramızda herhangi bir gerginlik, herhangi bir sıkıntı, bir enerji problemi olacağını tahmin etmiyorum. E, savaşın da açıkçası çok uzamayacağını dünkü açıklamalardan sonra bende böyle bir algı oluştu. E, savaş çok uzamayacak gibi gözüküyor. E, Türkiye bu işten çok sıkıntılı çıkmayacak gibi duruyor. İnşallah da bu süreç bu şekilde iyi yönetilmeye devam eder. E, ve e, sıkıntısız bir şekilde bu işten içinden çıkarız inşallah.
Peki başkanım, olası bir e, fiyat artışı olursa kısa ve orta vadede e, bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Şu an zaten baktığımızda sanayiciler e, sıkıntı yaşıyorlar artan maliyetlerden dolayı ama.
Tabii yani artık bu e, bizim bir gerçeğimiz haline dönüştü. E, ihracat yapıyoruz biz tekstil e, firmaları olarak. Ama şu an Avrupa'ya sattığımız ürünlerde fiyat tutturmakta çok zorlanıyoruz. Ürünleri satmakta çok zorlanıyoruz. E, Türkiye'de diğer ülkelerden farklı bir şekilde daha fazla artan enerji fiyatları var maalesef. Özellikle tekstilde bizim olduğumuz iş kolunda Türkiye'den fazla Bangladeş'e siparişlerin gittiğini görüyoruz. E, Türkiye'de iplik fiyatları yüksek, Türkiye'de işleme maliyetleri yüksek.
E, işçilik maliyetleri yüksek, enerji maliyetleri yüksek. Evet, bunlar bütün dünyada yükseldi ama Türkiye'de e, daha fazla yükseldi. E, fiyat tutturmakta zaten zorlanıyoruz. Ama dünya yeni bir rotaya doğru e, yol alıyor. Biliyorsunuz Avrupa belki yüz yıldır ilk defa enflasyonla karşı karşıya. Biz geçen ay e, uluslararası bir fuardaydık. Oraya gelen İtalya'dan, Almanya'dan müşterilerimiz hiç daha önce duymadığımız şekilde artan doğalgaz fiyatlarından, elektrik fiyatlarından, e, market fiyatlarından bahsediyorlar. E, tabii bunun sindirilmesi, bunun oturması, bu maliyetlerin raflara yansıması biraz zaman alıyor. Açıkçası şu anda bunun sancıları çekiliyor. E, dolayısıyla Türkiye'de e, ihracatçılar da açıkçası zor durumda, ürünlerini satmakta zorlanmakta. E, her ne kadar dövizle satıyor olsalar da e, fiyat tutturmak gerçekten çok zor bir hale geldi. E, şimdi yapılabilecek enerjiyle ilgili çok bir şey yok. Yani kısa vadede yapılabilecek bir şey yok. Tabii ki Türkiye kendi enerjisini üretmeli, kendi kaynaklarını yaratmalı. E, bunlar ama uzun vadeli yapılacak planlar. Kısa vadede yapacağımız çok bir şey yok. E, Avrupa nasıl Rus gazına muhtaç ve yüksek fiyattan doğal gazını alıyorsa biz de İran ve Rus gazını aynı fiyatlardan almak ve üretim üretim maliyetlerimizi bunlara oturtmak zorundayız. Bunlar kolay mı? Hiç kolay değil. Ee, eminim birçok firma neredeyse yarı kapasiteyle çalışıyor Türkiye'de, Denizli'de. Ee, ama bunlar şu an bizim kontrol edemeyeceğimiz parametreler. Çünkü biz enerjimizi kendimiz üretmiyoruz. Dışa bağımlıyız enerjide. İşte bu süreçlerden ders çıkarıp Türkiye'nin uzun vadeli projeksiyonla kendi enerjisini üretebilir hale gelmesi gerekiyor. Yoksa elin gazıyla e, üretim yapmak, sanayicilik yapmak gerçekten çok zor. Bir şekilde bu çalkantının içinde, e, bu sıkıntıların içinde hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bir şekilde sipariş almaya çalışıyoruz. Ürettiğimiz malları satmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bunun üzerine ilave maliyetler gelirse işimiz daha da zorlaşacak. Bu da bir gerçek.
E,